Skorer T V Galatasaray karşılaşması ama Oğuz Altay'la birlikteyiz. Oğuz abi hoş geldin.
Hoş bulduk Nergis. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi şöyle hızlı bir giriş yapacağım. Açıkçası hafta içi yaşananların ardından sosyal medyada konuşulan Galatasaray'ın Göztepe karşısında bir moral bozukluğu olacağı ve bu maçı belki de kayıpla bitireceğiydi. Ancak Galatasaray dün akşam çok güzel bir oyun oynadı ve Kerem Aktürkoğlu'nun hat-trick yapmasıyla üç puanı İstanbul'a getirdi. Karşılaşma için neler söylersin? Daha sonra ayrıca zaten yaşananları konuşacağız.
E, tabii e, Galatasaray'ın önemli eksikleri vardı aslında. Baktığın zaman e, sağ bek pozisyonunda olan oyuncuları yoktu. E, forvet pozisyonunda e, Falcao, Mustafa Muhammed, işte Donk, Yedlin, e, Lines bunlar e, ilk on bir oyuncularıydı. Onlar yoktu. E, fakat e, Galatasaray'da daha başka şeyler oldu dün. Mesela e, Galatasaray'da e, Emre Kılınç, Feghouli, e, efendim Gedson Fernandes, e, aklıma gelmiyor. Kerem Aktürkoğlu, Halil Dervişoğlu, Taylan, geride Marcao. Bu oyuncuların en büyük özellikleri e, oyun kurabilme becerileri var. Yani Galatasaray tek bir playmaker'la oynuyor gibi de olmuyor bunların hepsi bir arada olduğu zaman. Ha bugüne kadar e, oynamıyorlar mıydı? E, yine oynuyorlardı. E, ama burada başka farklılıklar da oldu. Mesela hafta içi yaşananların takıma yapmış olduğu bir dinamizm oldu. Doğruyu konuşmak gerekirse. Fakat bana göre tabii şimdi Kerem'e, Halil'e, Gedson Fernandes'e geleceğim ama Galatasaray'ın bence Muslera'dan sonra olmazsa olmazı e, Marcao. Marcao, e, insanlar futbola bu şekilde bakmıyor olabilirler. Ama Marcao'yu dünkü oyundan al Galatasaray'dan, sakat olduğunu düşün. Galatasaray'ın oyun kurabilmesinin e, mümkün olamadığını göreceğiz. Onun için Marcao'nun e, değerini e, Galatasaray'ın çok iyi bilmesi lazım. Alternatif bulamadığı sürece, daha iyisini bulamadığı sürece de satılmayacaklar, satılacaklar değil, satılmayacaklar listesinde olması gereken bir oyuncu diye düşünüyorum. Dünkü dünkü oyuna geldiğimiz zaman e, ben e, geldiğinden bugüne e, Gedson Fernandes'in e, ya hakikaten bu kadar iyi mi diye benim merak ettiğim zamanlar oldu. Tamam, bazı şeyleri görüyordum ama Galatasaray'ı alıp götürebilecek bir oyuncu mu diye düşündüğüm zamanlar oluyordu. E, dün ve bundan önceki maçta artık Türkiye'ye alıştığını, yemeğine, e, ortamına, e, birçok şeye alıştığını e, gördüm. Ve Gedson Fernandes'in gerçekten Türkiye Ligi'nin çok üzerinde bir oyun bilgisine sahip olduğunu ve büyük yetenek olduğunu e, gözlemledim. Galatasaray tabii bonservis alma e, mümkünatı yok ama bu oyuncuyu bir yıl daha kadrosunda tutabilse çok büyük iş yapmış olacaktır diye düşünüyorum.
Onun dışında Kerem'e geleceğim ama Kerem'den önce Halil Dervişoğlu'ndan bahsetmek isterim. E, çünkü Halil Dervişoğlu e, dün gol atamadı. Gol kaçırdı. Goller kaçırdı. Fakat inanılmaz bir santrafor yeteneği var.
Evet.
Mesela e, santraforlarda bütün dünya genelinde en büyük özelliklerden bir tanesi kendisine atılan paslarda topu ilk ayağına ve önüne kontrol ediş şekli ve önüne alışı çok önemlidir. Bakın çok teknik bir şeyden bahsediyorum burada futbol bilgisi olarak.
Hı hı.
Halil Dervişoğlu bunu o kadar iyi yapıyor. Sırtı dönükken o kadar iyi dönüşler yapıyor ki e, ve kazandığı toplarla da kullandığı e, pasları bir tarafa bırakın. Direkt kaleye yöneliyor. Hemen kaleye yöneliyor ve rakibin altına girerek hem onu oyundan düşürüyor. Ona bir hareket yapılırsa, bir müdahale yapılırsa faul, free kick, penaltı alma, kart gösterme durumları yaratıyor. Galatasaray gerçekten inanılmaz iyi bir oyuncu kazanacak. Halil Dervişoğlu'nun üzerinde e, çok durulması gerektiğini e, buradan söylemek istiyorum. Kerem'e gelince, Kerem Aktürkoğlu, e, herhalde Türkiye'de bu soru en son bana sorulması lazım.
Hı hı.
Çünkü Kerem Aktürkoğlu ile ilgili seninle Temmuz ayında yapmış olduğumuz bir röportajda henüz kimse bilmiyor, kimse izlemedi, seyretmedi ama Kerem Aktürkoğlu diye bir çocuk geldi Galatasaray'a Erzincanspor'dan. Bu çocuk e, eğer büyük takımda yaşamanın travmalarını, sıkıntılarını yaşamazsa e, Türk futbolu belki de yeni bir Nihat Kahveci kazanacak.
Hı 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 hı.
Gol vuruşlarında inanılmaz becerikli, e, şutları müthiş, çalımları aynı şekilde. Florya'da yaptıklarını insanlar konuş, konuşamıyorlar, birbirlerinin gözlerinin içine bakıyorlar diye anlatmıştım. E, Kerem bunları göstermeye başladı. Ama emin olun Kerem'in bu yeteneklerinden daha önemli olan bir özelliği daha var. Zaten bunu e, baktığınız zaman konuşurken anlarsınız. Pırıl pırıl bir çocuk. O kadar temiz bir çocuk ki yani evlat gibi. Öyle düşünün yani.
Evet.
Evlat gibi. Onun için Galatasaray'ın bu kadar e, yetenekli, bu kadar temiz gençleri bünyesinde bulundurması ve bu kadar önemli bir yeteneğe sahip olması ve geleceğe yönelik Galatasaray'a faydaları olacağını düşünmek çok önemli. Dünkü oyunda da ben eğer e, her zaman e, onu söylüyorum. Mesela Saracchi'nin e, eleştirildiği günlerde bile aynı şeyi söyledim. Eğer Saracchi sakat değilse Saracchi Galatasaray'ın sol kanadını alır. Bu oyuncunun bu oyuncunun çabukluğu, sürati, e, e, forvetler içeri, bekler dışarı prensibinde inanılmaz bindirmeleri, çabukluğuyla Galatasaray'a çok önemli katkılar sağladığı gibi rakibin de defansını e, çakılı oynamasına sebep oluyor.
Hı hı. Hı.
E, ben dünkü Galatasaray'ın oyun mücadelesinden çok memnunum. Takım halinde belki sezonun en fazla akan, en fazla koşan, en fazla mücadele eden oyununu sergilediler. Yani saha içinde, işte istenen bu aslında Galatasaray'dan. Yani saha içinde kaytaran yoktu.
Saha içinde miş gibi yapan yoktu. Saha içinde hep yapmaya çalışan, hep topu kazanmaya çalışan, hep yardımlaşan, birbirini arayan oyuncular vardı. Galatasaray bunu istiyor. Galatasaray, Galatasaray'ın büyük taraftarı zaten bunu istiyor. Bunu yaptığın zaman zaten bu yeteneklerle birlikte zaten e, kupalar gelecek, başarılar gelecek. Bunun olmaması için e, birçok neden vardı.
Hı hı.
E, olamaması için nedenler vardı. E, inşallah onlar da bitecektir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten önemli süreçlerden geçiyor Galatasaray.
Evet, çok önemli süreçlerden geçiyor. Şimdi o önemli süreçlere gel- e, bir de ben Fatih Hoca ile alakalı e, neler söylemek istersin onu merak ediyorum. Çünkü bir cümle kurdu şurada, ben de açtım zaten e, önüme. Diyor ki, e, çok önemli bir e, bence cümle bu. E, ben bir üçgen e, içindeyim. Galatasaray ailem ve sevdiklerim diyor. Şimdi bu cümle çok önemli.
Hı hı.
E, yani nasıl diyeyim? Şimdi aile başka bir şey, sevdikleri ve bir de bu üçgenin içerisine Galatasaray'ı koyuyor. Çok çok önemli e, bence bunu söylemesi. E, neler söylersin Fatih Hoca hakkında?
Fatih Hoca hakkında Galatasaray ailem ve sevdiklerim diyor.
Hı.
Tabii ülke sevgimizin dışında. Ülke sevgisi birinci hepimizde. Bizim yaşam tarzımızdan farklı bir şey söylemiyor. Aslında e, bunu söylediği zaman çok samimi olduğunu ve yaşam tarzından da bunu böyle yaşadığını ben çok iyi bilen bir insanım. E, ilk kez de sana söyleyeyim. Fatih Terim'le dün öğle saatlerinde telefonda konuştum. E, biraz sohbet ettik. Ondan sonra ben aslında Fatih Terim'in e, herkesin sandığı gibi ortalığı kasıp kavuracağını, yakıp yıkacağını, e, herkesin zannettiği gibi böyle düşündüğü ortamda böyle olmayacağını tahmin ettiğim için kendisiyle konuştum.
Hı. Hı hı.
Kendisi de e, ona dedim ki hani uçak düşerken herkes hostesin gözüne bakıyordu ya hocam dedim. Evet dedi. E, dedim ki yine bakıyor ama. Ben seni çok iyi anlıyorum Oğuz dedi. Senin ne kadar dedi büyük bir Galatasaraylı olduğunu biliyorum. Bu, bu, burada niye benimle böyle konuştuğunu da biliyorum dedi. Onun için Fatih Hoca dün aslında maç önü ve maç sonu e, konuşmalarında e, herkesi taca çıkaran bir aile babası gibi konuştu.
Evet.
Daha çok derleyen, toparlayan, e, ateşe odun atan, benzin döken bir görüntüyle gitmedi.
Hı hı.
Bunu böyle yapması e, Galatasaray adına çok da faydalı oldu diye düşünüyorum. Ben Fatih Terim'in dün anlattıklarının e, esasında yapması gerektiği için yaptıklarını, esasında konuşsa neler konuşabileceğini de biliyorum.
Evet.
Ama doğruyu yaptı. Bir aile babası gibi, Galatasaray adına söylüyorum, bir aile büyüğü gibi davrandı. Galatasaray'ın menfaatleri için ve Galatasaray'ın daha çok kaosa sürüklenmemesi için böyle davrandı. İsteseydi E, çok da pas atıldı ona gazetecilerden. Sorular soruldu. Uçak bileti soruldu, Amerika soruldu, Bodrum soruldu. Birçok şey soruldu. Hiçbirisine değinmeden e, çok güzel toparlayarak devam etti. E, ben de hoca gibi düşünüyorum ama Fatih Terim cin gibi bir adam. Yani çok akıllı, çok tecrübeli. Yani bu eğer dün zaten çıkıp ortalığı yakıp yıkıp kavursaydı ortalığı e, kendisine de yakışmazdı. O da gerçekten söylediğim gibi Galatasaray'a uygun ve Galatasaray armasını, markasını e, kollar bir şekilde davrandı. Daha önemli bir şey daha var. İnsanlar bunu kaçırıyorlar. E, Galatasaray e, Beşiktaş'la kendi sahasında oynayacak. Mesela dünkü maç o kadar önemliydi ki dün, dün alınacak bir beraberlik veya mağlubiyet Galatasaray'ı tamamen fişi çekmesi demekti.
Evet. Evet.
Üstelik Beşiktaş'ın iki puan kaybettiği bir günde böyle bir şey olmuş olacaktı.
Hı hı.
Onun için ben Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini yine düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş e, mesela Beşiktaş'ın puan kaybetmeyeceğini düşündüğüm en birinci maçı geçen haftaki Erzurumspor maçıydı.
Hı.
Kaybetmedi. Nedenlerine girmeye gerek yok. Ama buradan söylüyorum. Net söylüyorum. Bu pandemi döneminde sakatlıklarda bu kadar maç trafiğinin yoğun olduğu bir ortamda Beşiktaş'ın dar kadrosuyla
Evet.
bu süreci tamamlayabilmesi, maçlarının hepsini kazanabilmesi mümkün değil. Beşiktaş puan kaybetmeye devam edecek. Benim benim bunu e, hani Nostradamus gibi davran, davranmama da gerek yok. Bunu görüyorum. Futbol tecrübem bana bunu söylüyor. Benim için önemli olan burada Galatasaray maçlarını kazanacak mı? Ama dün seyrettiğim Galatasaray bundan sonra da böyle ve buna benzer şekilde mücadele edip oynarsa Galatasaray e, önümüzdeki Trabzon maçından sonra çok daha başka şeyler konuşmaya başlarız Nergis.
Hı hı. Evet, e, dediğin gibi Trabzonspor karşılaşması da önemli. Ayrıca tabii ki e, senin de bahsetmiş olduğun gibi bu pandemi e, şartları da çok önemli. E, bence şu anda bütün futbolcuların kendine ekstra e, dikkat etmesi gerekiyor bu haftalarda.
Evet.
Şimdi, e, sevgili Oğuz abi, biz gelelim artık bir hafta içi yaşananlara.
Bu arada bir cümle daha ilave edebilir miyim? Bir şeye dikkat ediyor musunuz? Camialar mesela e, Beşiktaş Sergen'i getiriyor. E, Fenerbahçe Erol Bulut'u getiriyor. Statlarda flamalar asılıyor, resimler asılıyor. E, tekrar başarılı olamıyor, o gidiyor Erol Bulut. Ondan sonra e, işte e, her mesela Emre Belözoğlu sportif direktör. Arkasından şimdi teknik direktör konumuyla sağ kenarında.
Hı.
Herkes aslında içten içten kendi Fatih Terim'ini arıyor. Kendi içinden gelen Fatih Terim'ini bulmak istiyor. Şimdi ama Galatasaray'ın bir Fatih Terim'i var.
Ya biz bu varken, sı- sağlıklıyken, sıhhatliyken bazı şeylerin kıymetini bilmek lazım. Biz bunu konuşunca diyorlar ki vay sen terimci misin? Ben kimseci değilim arkadaş. Ben Galatasaraylıyım. Ama baktığım zaman önümde bu kadar büyük başarılar yaşamış, Galatasaray değerleriyle yaşayan, ailesiyle, çoluğu çocuğuyla yaşayan, evet kusurları da olan her insan gibi bir insan var. Ve bu Galatasaraylı. Ve bu divan kurulu üyesi. Ve bu Galatasaray'ın kendi elli senedir içinde. E şimdi ben Galatasaray'ın değeri olan bir insanı neden korumayacağım? Neden korumayacağım? İnsanların e, ne derler? E, ne diyeyim? Rüzgarına yelken mi açayım? Fatih Terim'in gitmesi için çalışanlara, bazı hainlere, içimizdeki İrlandalılara destek mi olayım? Benim Galatasaraylılığımda böyle bir şey yok. Ben Galatasaray'a destek veren herkesi desteklerim.
Peki. Şimdi e, geliyoruz <clears throat> hafta içi yaşanan olaylara. Şimdi bayağı da yani olaylı geçti. Ee, öncelikle e, Mustafa e, Sayın Mustafa Cengiz'in e, bazı söylemleri oldu futbolcular hakkında. E, ardından Galatasaray yöneticiler e, bunu doğruladılar. Sonra ardından bir başka bir sosyal medya mecrasında konuşulanlar bir başka sosyal medya <laughs> mecrasına düştü. Şimdi e, sevgili Oğuz abi, açıkçası e, biraz yani hoşlar yaşandı Galatasaray e, arması adına. E, hiç yani bu kadar e, yani evet olaylar oluyordu ama hani ben yaşadığım sürece bu kadar e, bir kaos görmemiştim açıkçası. Sayın Mustafa Cengiz için neler söylersin? E, Galatasaraylı yöneticiler artık biraz daha konuşmaması gerektiğini kendisine söylemişler ancak kendisi bunu kabul etmemiş, daha da sert konuşacağını söylemiş. Acaba Galatasaray'ın menfaatleri açısından şu anda e, Sayın Başkan'ın biraz e, kendini durdurması gerekiyor mu? Bu olayları nasıl yorumlarsın?
Tersten başlayayım. Bütün hepsine cevap vereceğim. Önce e, yöneticilerimizin başkana e, artık konuşmaması gerektiğini toplantıda söyleyip daha sonra da bir sosyal medyada bunu paylaşmalarını kınıyorum. E, bence onlar konuşmasın. Yöneticiler konuşmasın. Çünkü Galatasaray başkanının olduğu yerde, Galatasaray yöneticilerinin olduğu yerde eğer siz aile içinde bir tartışma yapıyorsanız, bir toplantı yapıyorsanız daha sonra da bunu çıkıp bir e, sosyal medyada, e, kanallarda, YouTube kanallarında vesaire paylaşıyorsanız kusura bakmayın da ben sizin adamlığınızdan şüphe ederim. Neden şüphe ederim? Orada konuşulan orada kalır. Çünkü bu Galatasaray'ın e, mahremi. Sen başkanla yaptığın bir konuşmayı çıkıp da e, işte toplantı şeylerde, YouTube kanallarında orada burada dört yüz doksan sekiz kişinin o katıldığı bir yayında kime ne anlatıyorsun? Kendini mi göstermek istiyorsun? Yani ne yapmak istiyorsunuz siz yani? Galatasaray bu kadar sahipsiz mi ya?
Biz de genel kurul üyesiyiz. Bizim de üstümüzde binlerce sır var, sır. Bir tanesini söylesek ortalık birbirine girer. Biz otuz senedir böyle yaşıyoruz. Bir tanesini kimse bilmiyor. Bilmemesi gerektiği için. Böyle şey olur mu ya?
Hı hı.
YouTube kanallarında çıkacaksın. Sen orada yaptığın toplantıyı anlatacaksın bilmem ne. E peki bundan sonra yarın e, ileride görev almak istediğiniz zaman başkan adayları demeyecekler mi ya bunlar e, konuşulanları çıkıp YouTube kanallarında paylaşan brütüsler diye? Demeyecekler mi? Siz oradan kimi bilgilendirdiniz? Niye bilgilendirme ihtiyacı hissediyorsunuz? Bu duygunuz, bu düşünceniz nereden kaynaklanıyor? Zaten yapmışsın toplantını. Başkana gerekeni söylemişsin. Ya da belki de gerekenden fazlasını söylemişsin. Bir de bunu çıkıp şova mı dönüştürüyorsunuz? İnsanlık kimi bilgilendiriyorsun? Bu konuyla ilgili kimseyi bilgilendirme hakkınız yok. Benim orada arkadaşlarım var yöneticilerin içinde. Ama arkadaşım olması, otuz senedir kırk senedir onları tanıyor olmam doğruyu söylememi engellemez.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray arması, Galatasaraylılık bize bunu gö- gösterir. Ben çok şaşırdım. Onların da çok iyi Galatasaraylı olduğunu biliyorum çünkü. Bu ihtiyacı niye hissediyorsunuz? Çok mu geri planda kaldınız? Çok mu televizyonda, YouTube'da bilmem nerede kendinizi göstermek istiyorsunuz? Gösterdiniz yeteri kadar. E ama kendi ipinizi çektiniz. Bundan sonra kimse sizi yönetimlerde görmek istemez. Bunu söyleyenlere söylüyorum. Kimler orada açıklama yaptıysa onlara söylüyorum. Gördüğüm zaman yüzlerine de söyleyeceğim. Bu akşam televizyonda da söyleyeceğim. Başkanımıza gelince şöyle düşünelim. Sayın Mustafa Cengiz Galatasaray Kulüp Başkanı olarak bu toplantıyı neden yaptı? Önce ona bakalım. Şunun için yaptı. Galatasaray'ın bu sezon özellikle hepimizin şikayet ettiği hakem hataları, e, adaletsiz uygulanan kurallar, Galatasaray'a verilen kartlar, aynı pozisyonlarda rakiplere verilmeyenler vesaire adı altında bir toplantı yaptı.
Evet.
Ama başkanımız bu toplantının başında T F F Başkanı e, Sayın Nihat Özdemir'in çok iyi çalıştığını söyledi. E, o zaman sen bu toplantıyı niye yaptın Sayın Başkan?
Evet.
Yani e, toplantı amacından çıkmaya başladı birdenbire. Çünkü sen T F F Başkanı'nın çok iyi çalıştığını, görevini layıkıyla yaptığını söylemeye başladığın zaman o zaman sezon başında e, Ali Koç'un kendisine yapmış olduğu yirmi sekizinci yirmi sekizinci şampiyonluk hayırlı olsun pankartının önünde daha başvuru yapılmadan altı ay önce e, çekilen resim gazetelere çıktığı zaman o zaman şöyle düşünmeniz lazımdı. Ya bu neyin yirmi sekiz şampiyonluğu? Fenerbahçe'nin on dokuz şampiyonluğu var. Galatasaray'ın yirmi iki var. Bu yirmi sekiz nereden çıktı demeniz lazımdı. Üstelik T F F Başkanı o posterle poz veriyor. Üstelik o kişi e, Fenerbahçe'nin eski ikinci başkanı. Ve üstelik o kişi ben bunu hayatım boyunca unutmayacağım, unutmayacağım, bunu Galatasaray'dan intikamını alacağım diyen kişi. Yani Benim Nihat Özdemir'le bir alıp veremediğim yok. Ama başkanın toplantısına geldiğimiz zaman toplantı amacı e, amacından çıkmış oldu. İkinci konu, evet, futbolcularla ilgili e, yapmış olduğu bir konu var. E, başkanımızın esasında şunu söylemek istediğini tahmin ediyorum. Çünkü aksini e, tahmin edemem, düşünemem. Galatasaray markası, Galatasaray forması o kadar değerli ki burada yeteneklerinden endişe etmediğimiz Galatasaraylı futbolcular biraz daha şahsiyetlerini, biraz daha karakterlerini sahaya koyabilirlerse o zaman başarı gelecektir gibi bir konuşma yapmak istese, bunu bu şekilde söylese belki daha başka çağrışımlar da yaratabilecekti. Ama bir el bombasını Florya'nın kalbine bıraktı. Ve açık bir şey söyleyeyim, e, toplantı olduğu günden beri e, gerçekten e, doğru haberdir bu. Futbolcular protesto etmek istediler. Antrenmanlara çıkmak istemediler. O zaman antrenmana çıkıyorsak yazılı açıklama yapalım dediler.
Hı hı.
Bunların hepsini Fatih Terim engelledi. Ben gerekeni yapacağım dedi. Ben dedi sizin hakkınızı da korurum dedi. Galatasaray'ın haklarını da korurum. Böyle bir protesto Galatasaray'da bizler varken burada olmaz dedi. Bunlar yatıştırıldı. Ve Galatasaray gerçekten çok sıkıntılı bir hafta geçirdi. E şimdi şampiyonluk şansınız azalmış olabilirdi. Toplantı yapılan günü söylüyorum. Belki de kopmuş olabilirdi.
Hı hı.
Ya belki de Fatih Terim'le çalışmak istemiyorsundur. Yani başkanımız için söylüyorum. Bunun yolları var ya.
Hı hı.
Bunun yolları var.
E tabii.
E, bunu çok medeni bir şekilde konuşabilirsiniz. Zaten şurada yedi maç kalmış. yedi maç sonunda e, belki başkanlık seçimi olacak. Siz aday olmazsanız zaten burada olmayacaksınız. E, yedi maç sonra Fatih Terim'in e, hocanın sözleşmesi bitiyor. Belki yeni gelen yönetim kendisiyle çalışacak. Belki çalışmayacak.
Tabii.
Zaten süreç belli, akıyor, gidiyor ve çok az bir zaman kaldı. Sen bu kaosu e, başkanımız olarak e, ortaya attığın zaman, şimdi var olan şampiyonluk şansını Florya'da böyle bir gündem yarattığın zaman teknik direktörünü de, yöneticini de, e, hocanı da, futbolcunu da zor durumda bırakmış oluyorsun. Ben e, başkanımızın söylemek istediğini doğru anlatamadığını, ifade edemediğini o an için belki hırstan, belki gerginlikten böyle olduğunu sanıyorum, düşünüyorum veya böyle düşünmek istiyorum daha doğrusu. Başka türlüsü mümkün değil çünkü. Çünkü Mustafa Cengiz aynı zamanda devlet terbiyesi görmüş, devlette uzun yıllar görev almış ve e, konuşmasını da e, ne zaman ne söyleyeceğini de bilen bir insan. Ama bu son toplantı hariç.
Evet. Yani şöyle, e, ben açıkçası Fatih Terim'in bu süreci çok e, olumlu, yani ılımlı daha doğrusu yönettiğini düşünüyorum. Çünkü, e, yani futbolcular çıkmayabilirdi idmana. Şurada kalmış ne kadar neredeyse ay kaldı.
İstediler. Çık Nergis iste- zaten çıkmak istemediler.
Hoca bu süreci yani.
Evet.
Çünkü çıkma, çıkmasa ne olacaktı şimdi topçular yani?
Tabii.
Yani biraz dikkat gerekiyor bence.
Ee,
Bu son haftalarda özellikle. Hani sezon başı böyle bir şey yaşamış olsak, e, belki biraz daha üstü kapatılabilir ama çok, e, yani son haftalar kala bunların yaşanması Galatasaray'ı daha çok zora sokacak. Yani başkan acaba bunu, e, aklına getiremedi mi?
herhalde getiremedi. Ee, veya bilmiyorum, belki de bizim aklımız ve zekamız onun yapmak istediklerine yetmiyordur. <laughs> Bilemiyorum. Ee, ama burada üzerine basılarak e, dikkat etmemiz gereken başka bir konu var. Mesela Fatih Terim'i hepimiz tanıdığımız için hani medyadan da hani benim birebir olan bir tarafa bırak. Mesela dün maç önünde de maç sonunda da toplantıda aslında ne kadar dolu olduğunu ama ama buna rağmen seçtiği kelimeleri ne kadar özenle seçtiğini ve ne kadar kendine hakim olmaya çalışarak ağır davrandığını, ağzından tek bir kelime bile kaçırmak istememesine, çünkü camianın zarar görmesini istemediğine de dikkat çekmemiz lazım.
Evet.
Çünkü e, hoca gerçekten burada bir e, büyük olarak üstüne düşeni yaptı.
Evet, işte süreci bence çok güzel yönetiyor şu anda.
Çok güzel.
Evet, e, o yüzden, e, hani kimsenin öyle beklediği gibi işte puan kaybı, oyuncularda moral bozukluğu, e, falan filan, hani biliyorsun çünkü öyle bir beklenti oluşmuştu. E, Fatih bu, e, güzel yönetimi sayesinde hiç böyle şeyler de yaşanmadı açıkçası.
Doğru. Üstüne galibiyet de gelince
Tabii tabii. Aynen öyle. Peki, e, bundan sonrası için en azından yani şu, e, ligi bitirene kadar, e, Sayın Başkan nasıl bir yol çizmeli? Çünkü anladığım kadarıyla etrafındaki artık yöneticiler mi bilmiyorum ya da çevresinde bulunan kişiler tarafından biraz yanlış yönlendirildiğini de görüyoruz. Tabii ki herkesin kendi aklı var. Elbette ki, e, hamlelerini kendisi düşünüp yapıyordur ama mutlaka çevresindekileri de dinliyordur. Yani acaba şu son süreçleri nasıl, e, son haftalardaki süreci nasıl yönetmeli, e, Oğuz abi? Ne demek istersin bunun için? Ne tavsiye verirsin?
Vallahi e, hani Galatasaray Başkanı'na bu şekilde e, bizim tavsiye vermemiz değil ama düşüncemizi söyleyelim.
Evet.
E, şurada yedi tane maç kaldı.
Hı hı.
Herkesin sabırlı davranması gerekir. Başkanımız dahil. E, yani yeni bir kaosa neden olabilecek yeni açıklamalar Galatasaray'a zarar veriyor. Ve Nergis bak diyorum ki Beşiktaş puan kaybedecek.
Bizim stadımıza gelecek. Yani bizi yener veya yenemez. Ama seni Galatasaray'ın da yenme şansı yok mu? Var. E şimdi Beşiktaş puan kaybedecek diyorum. Bu dönemi iyi yönetirsek Beşiktaş maçını final maçı gibi görebiliriz. Ben o zamana kadar bak sor, sor bana. Bundan sonraki yayınlarda sor. Böyle demiştiniz de Beşiktaş puan kaybetmeden geldi de. Mümkün değil diyorum sana. Futbolda her maçı kazanırsın kazanamazsın o ayrı ama Beşiktaş kaybedecek. Beşiktaş'ta düşüş başladı. Beşiktaş'ta eksikler olmaya başladı.
Evet.
Yani her şey yolunda gitmiyor. Onun için başkanımızın da bir e, kulüp başkanımızın e, yeterli tecrübesi var. Bu süreci toparlamak adına e, daha akil olacağını düşünüyorum bundan sonra.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Oğuz abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Nergis.
Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.